Okulumuzda hafızlık projesi kapsamında hafızlığını tamamlamış öğrencilerimiz ile hafızlığına devam edenlerin moral buluşması için etkinlik düzenlendi. Bu yıl hafızlık projesine başlayan öğrencilerimizin hafız ablalarıyla tanışması, onlardan tecrübe aktarımı yapabilmeleri, moral bulmaları, hafızlığına devam eden öğrencilere motivasyon sağlamak ve hafız öğrencilerimizin hafızlıklarını pekiştirmeleri için bir hatırlatma olması amaçlarıyla masrafları hayırseverler tarafından karşılanan ikramlarla etkinliğimizi gerçekleştirdik. Programa katılan tüm yöneticilerimize ve öğretmenlerimize teşekkürlerimizi sunarız.